Alternatif şifa, binlerce yıldır insan hayatının bir parçası. Ailelerden geçen bitkisel bilgilerden nefes alma uygulamalarına, vücut çalışmalarına kadar insanlar her zaman daha iyi hissetmenin yollarını aradılar. Ama uzun bir süre bu yöntemlerin çoğu toptan reddedildi. Merakın daha iyi bilimle buluşmasıyla bu durum değişmeye başladı. İşte size tarihin ve geleceğin kısa bir turu. Basit, dürüst ve umut dolu. 1973'te Roma Üniversitesi ile bağlantılı bir tıp kongresinde alternatif tedaviler üzerine yapılan ilk dünya toplantısında 135 farklı yöntem belirlendi. Bu liste bir anı yakaladı, dünya envanter çıkarıyordu. O zamandan beri değişen sadece tutum değil, aynı zamanda yapı oldu. Bugün büyük kuruluşlar alanı düzenlemek için devreye giriyor. Dünya Sağlık Örgütü 2025'ten 2034'e kadar sürecek bir geleneksel tıp stratejisi başlattı. Güvenlik, kalite, sorumlu entegrasyonu hedefliyor. Yakın zamanda yapılan bir DSÖ zirvesi, neyin işe yaradığını, neyin kanıta ihtiyacı olduğunu ve ülkelerin veri paylaşabileceği yerleri vurguladı. Ve ilk kez DSÖ geleneksel tıp için dijital panoları kullanıma sundu. Tamamlayıcı tıp için dijital panolar, bütünleyici tıp için dijital panolar. Böylece politika yapıcılar ve araştırmacılar durumu daha net görebiliyor. Sahada sağlık hizmeti ortamları gelişiyor. Raporlar, modern bakım, doğrulanmış tamamlayıcı yöntemlerin yan yana çalıştığı, bütünleyici tıp programlarının kliniklerde ve hastanelerde arttığını gösteriyor. Pazar verileri. Avrupa şu anda lider, yaklaşık %31 payla. Genel talep ise hızla artıyor. İlgi patladı. Bir çalışma, alternatif şifa etrafındaki aramalarda ve ilgide %837'lik küresel bir artış olduğunu bildiriyor. Neden mi? İnsanlar değerlerine uygun seçenekler istiyor. Bütçelerine uygun seçenekler istiyor. Vücutlarına uygun seçenekler istiyor. Ve yöntemler doğru bir şekilde incelendiğinde bazıları etkileyici sonuçlar gösteriyor. Kanıta dayalı tamamlayıcı yaklaşımlar, stres için belirli zihin beden uygulamaları, tıbbi gözetim altında belirli bitkisel özler, ölçüldükleri ve varsayılmadıkları için ilgi görüyorlar. Gelecek mi? İşbirliği. Modern ve geleneksel yaklaşımlar, her ikisi de standartlara uygun olduğunda birbirini tamamlayabilir. Kanıtın olduğu yerde açık kanıt, olmadığı yerde şeffaf riskler ve gri alanlar için sürekli araştırma. Bu önümüzdeki 10 yıl verilere dayalı güvenle ilgili olacak. DSÖ'nün stratejileri, gerçek dünyadaki hastane programları, açık panolar, alanı görüşten sonuçlara doğru itiyor. Bu hastalar için iyi bir haber. Çünkü bilinçli seçim gerçek güçtür.
Bu kanalda dünya genelinde kullanılan alternatif terapileri keşfeden bir seri başlatıyorum. Ne oldukları, en iyi kanıtların ne söylediği, nasıl güvenli bir şekilde uygulandıkları ve modern tıbbın yanında nerede durdukları. Basit, tarafsız ve pratik tutacağım. Merak ediyorsanız abone olun. Yorumlarda sorular sorun, ele alınmasını istediğiniz yöntemleri önerin. Birlikte öğrenelim, karşılaştıralım ve akıllıca seçelim. Sağlıklı kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.